Arkadaşlar merhaba. Yerden ısıtma sistemleri hakkında bilgi vermeye çalışacağım bu videoda. Öncelikle yerden ısıtma hesabı yapılabilmesi için arkadaşlar mahallenizin toplam ısı kaybını bilmeniz gerekiyor. Mahal ısı kaybı nasıl yapılıyor derseniz diğer videolarımda bunlarla alakalı gerekli bilgileri paylaştım. Ayrıca eğitimlerimde de bunları detaylı bir şekilde anlatıyorum ve hesap dosyalarını da paylaşıyorum. Bu nedenle bu konu hakkında bilgi vermeyeceğim. Ben sadece kabul yaparak buraya geçiyorum. Bir mahal var. Bu mahallin arkadaşlar üç bin kilokalori saatlik bir ısı kaybı olduğunu düşünüyoruz. İkinci verimiz şu arkadaşlar, mahal sıcaklığı. Bulunduğumuz mahallin ortam sıcaklığı ne olduğunu seçmemiz gerekiyor. Ben burada on sekiz ile yirmi dört santigrat derece arasında bir mahal sıcaklığı seçeceğim ve yirmi santigrat derece kabul ediyorum. Toplam mahallimizin zeminden ısıtma yaptığımız için, yani yerden ısıtma yaptığımız için kırk metrekarelik bir zemin alanı olduğunu düşünüyorum. Ve bu yerde arkadaşlar iki farklı zon yapmamız gerekecek. Neden derseniz birincisi şu. Sizin bir mahalleniz varsa ve bu mahallede hem parke hem halı ya da mermer ya da farklı zemin malzemeleri kullanıyorsanız bunların ısı iletim katsayıları farklı olacaktır. Bu nedenle her farklı malzeme için ayrı bir tasarım yapmanız gerekmektedir. Ben o yüzden bu videoda iki tek varyasyon yapacağım. Tek varyasyonda iki tane zemin kullanacağız. Birinci zeminde arkadaşlar parke, ikinci zeminde de halı kullanacağız. Toplamda arkadaşlar kırk metrekarelik bir zemin alanımız olacak. yirmi metrekaresi halı, yirmi metrekaresi de parke olacak bunlar. Şimdi zeminde parke kullandığımızı düşünelim. Parkeyi buradan gelip seçmemiz gerekecek. İşte mermer, seramik, P V C, marley, halı vesaire seçmeniz gerekiyor. Ve tabii ki kalınlığını da girmeniz gerekiyor ki ısı iletim katsayısını etkileyen faktörlerden biri olduğu için. Şimdi bunların seçimini nereden yapıyoruz dersek arkadaşlar, şöyle abaklar var. Bunlardan arkadaşlar abakların hesap yöntemi, yani abakları kullanma şeklimiz şu şekilde gerçekleşiyor. Öncelikle ortamda vereceğimiz, yani kazandan gelen, kombiden gelen su sıcaklığı önem arz ediyor. Yerden ısıtma sistemlerinde genellikle sıcaklık, yani delta T sıcaklığı on derece kabul edilir. Ve zemine giriş suyu sıcaklığı da altmış santigrat derecenin üzerinde olmaz ve genellikle elli beş santigrat derece olarak hesaplanır. Yani sizin sisteminizi arkadaşlar elli beş kırk beş ya da elli kırk olarak tasarlamanız gerekiyor. Bunların da ortalama sıcaklığı ya elli derece olacak arkadaşlar ya da kırk beş santigrat derece olacak. Buna göre de buradan, yani bu grafiklerden bizim gerekli verileri okumamız gerekecek. Gerekli verileri nasıl okuyoruz? Birincisi şu. Bakmış olduğunuz abağın öncelikle ortam sıcaklığını seçmeniz lazım. Bu yirmi santigrat dereceye göre hazırlanmış bir abak arkadaşlar. Diğer abaklar nasıl derseniz şöyle göstereyim. Mesela bu on sekiz dereceye göre hazırlanmış farklı bir abak. Peki bu abaklarda biz ne okuyoruz? Birincisi şu. Su sıcaklığını elli derece kabul edelim. Ortalama su sıcaklığını. Bu elli derecedeki su sıcaklığına göre arkadaşlar Modülasyon aralığınıza göre, yani zeminden yapacağınız borular arasındaki mesafeye göre bu boruların ortama vereceği ısı miktarları değişiyor. Şöyle gösterelim. elli santigrat derecede üç yüz milimlik bir modülasyonda yaklaşık olarak arkadaşlar seksen beş kilokalori saat metrekare bir ısı vermeye başlıyor bu sistem. Eğer ki siz modülasyon aralığınızı arttırırsınız, örnek verelim arkadaşlar, işte on beşe getirelim, yani yüz elli milime getirelim. yüz elli milime getirdiğinizde ne oluyor? Şuradan baktığınızda yaklaşık yüz on beş kilokalori saatlik metrekarede bir ısı vermiş oluyorsunuz. Yani modülasyon aralığı arttıkça ne oluyor? Mahalle vermiş olduğumuz ısı miktarı artıyor arkadaşlar. Bu bir. İkincisi, aynı vaktin arkadaşlar sağ tarafa geçtiğimizde döşeme yüzey sıcaklığı görüyorsunuz. Peki döşeme yüzey, yüzey sıcaklığı nedir? Sizin ayağınızı basmış olduğunuz yerin bir konfor sıcaklığı olması gerekir. Mesela ortam sıcaklığı yirmi dört derecenin üzerine çıktığında nasıl ki konforsuz çok sıcak olmaya başlıyorsa, zemin sıcaklığı da belli bir seviyenin üzerine çıktığında aynı şekilde konforsuzluklar başlamaktadır. Bu nedenle bir insanın ortalama ayak tabanının sıcaklığı yirmi beş santigrat derece. Bu nedenle uluslararası standartlarda zemin sıcaklığı yirmi dokuz santigrat derece konforlu olarak kabul edilmektedir. Eğer ki siz yirmi dokuz santigrat dereceden daha üstte bir sıcaklık kullanmak istiyorsanız banyo gibi yerlerde otuz üç derece, çok istisnai durumlarda, yani ısı kaybınızın çok yüksek olduğu, artık buradaki ısı kayıplarını karşılayamadığınız yerlerde de otuz beş dereceye kadar çıkabilirsiniz ama konforsuzluk yaratabilir. Bu nedenle yirmi dokuz santigrat dereceye genellikle geçmemeye çalışmanız iyi olur. Maksimum kabul edilebilecek sıcaklık da otuz beş santigrat derece. Şimdi de tekrar Excel dosyasına dönelim. Biz ne yaptık? Parkeyi seçtik. Buna bağlı olarak kalınlığını da seçmiş olalım. İşte on milim, yani bir santimlik olsun. Diğer tarafta arkadaşlar ikinci bölge halı seçelim. on dört milimde bunun kalınlığı olsun. Biliyorsunuz ortalama su sıcaklığını elli derece kabul etmiştik. Yani elli beş kırk beş ya da elli kırk gibi düşünüyoruz. Delta T'yi on alıyoruz ve ortalama sıcaklıkları giriyoruz. Modülasyon aralığına geliyoruz arkadaşlar. Modülasyon aralığını da aynı şekilde seçeceğiz ama neye göre belirleyeceğiz? Arkadaşlar olay şu. Şimdi biz buraya üç bin kilokalori saat bir ısı kaybı girdik. Yani bizim bu ısı kaybını karşılamamız lazım. Nasıl karşılayacağız? Mahallede ikiye böldük biz. ikiye böldüğümüze göre bin beş yüz kalori saat buradan, bin beş yüz kalori saat de buradan verebilirsek eğer biz bu mahallenin ısı kayıplarını karşılarız. Ama şimdi burada bizi etkileyen faktörlerden birisi daha var. O da neydi arkadaşlar? Birincisi modülasyon aralıklarına bağlı olarak ortama verebileceğimiz sıcaklık. İkincisi arkadaşlar ortamda kullanmış olduğumuz bizim parkeden vesaireden gelen bir katsayı. Bu katsayıdan kaynaklı normalde üç bin kilokalori saat vermemiz gereken yere katsayılardan kaynaklı arkadaşlar bizim dört bin beş yüz yetmiş beş kilokalori saat vermemiz lazım ki Biz ortamda ancak üç bin kilokalori saati alabilelim. Neden? Çünkü bir izolasyon sağlıyorlar. Bütün ısıyı geçiremiyorlar. Bu nedenle daha fazlası vereceğiz ki ancak burada bir istediğimiz ısı geçişini sağlayabilelim. Yani bizim hedefimiz arkadaşlar dört bin beş yüz yetmiş beş kilokalori saate ulaşabilmek. Şimdi iki bin üç yüz kilokalori saat nereden geliyor arkadaşlar? Şuradan. Biz birinci bölge için tasarım yaptığımızda yüz elli milim modülasyon aralığı girip yirmi metrekarelik bir alanı tamamen boruyla döşediğimizde zemin sıcaklığı otuz bir buçuk santigrat derece çıkıyor. yirmi dokuz derecenin evet biraz üstünde, kabul edilebilir mi? Evet, kabul edilebilir. Yani toplam arkadaşlar iki bin üç yüz kilokalori saat ısı vermiş oluyoruz birinci, birinci bölümde. İkinci bölgeye geçtiğimizde yine aynı şeyi yapıyoruz. yüz elli milim modülasyon aralığını girdik. Delta T'mizi alıyoruz. Yani on kabul ederek elli derecede girdiğini kabul ediyoruz. İşte ikinci bölgede kullanmış olduğumuz neydi? Halıydı. İşte bu faktörlere baktığımızda arkadaşlar iki bin üç yüz kilokalori saat veriyoruz. Yani toplam bu ikisini topladığımızda dört bin altı yüz kilokalori saate ulaşıyoruz. Ve bizim ortama vermemiz gereken neydi? İki tane, yani birinci bölge ve ikinci bölgedeki toplam ısı kaybımız dört bin beş yüz yetmiş beşti. Yani üç bin kilokalori saat ısı kaybımız vardı ama kullanmış olduğumuz parke ve halılardan kaynaklı daha fazlası vermemiz gerekiyordu. Bu nedenle bu katsayılarla çarpılarak arkadaşlar dört bin beş yüz yetmiş beşe ulaştı. Şimdi biz ortama dört bin altı yüz veriyoruz. dört bin beş yüz yetmiş beş ısı kaybımız var. Karşılıyor mu? Evet, yapılan tasarım ısı yükünü karşılıyor. Şimdi varyasyon yapalım arkadaşlar. Biz buradaki modülasyonu iki yüz elli milim değil daha geniş yapalım. iki yüz yapalım. Gördüğünüz üzere artık yüz yetmiş beş kilokalori saatlik bir ısı açığımız ortaya çıkıyor. Bunu da eğer iki yüze çıkarırsak bu sefer üç yüz yetmiş beş kilokalori saate çıkıyor. Zemin sıcaklığımız otuz nokta beş santigrat derece olmasına rağmen biz ortamdaki ısı kaybının tamamını karşılayamamış oluyoruz. Ne yapmamız gerekiyor? Modülasyon aralıklarını arttırmamız gerekiyor. Bunu yüz elliye çekebilirsiniz. Bunu daha da sıkı yapabilirsiniz mesela. Birinci bölümdekini yetmiş beş milim, ikinci bölümdekini iki yüz milim yapabilirsiniz. Böyle bir durumda yine aynı şekilde ısı yükünü karşılamış olacaksınız. Buraya kadar her şey tamamsa arkadaşlar son kısım borulardaki uzunluk. Yani zeminde bütün boruları dolaştıracağız ama kaç metre dolaştırabileceğiz? Arkadaşlar şunu unutmayın. Bir modül sadece gidiş ve dönüş olarak düşündüğünüz, yani kolektörden, kolektörden çıkıp kolektöre döndüğünde toplam uzunluğu yüz metreye geçmemesi lazım. Hatta bunun en sağlıklısı seksen metredir ama yüz metrede kabul edilebilir. Sistemde bir sorun yaratmaz. Eğer ki burada gördüğünüz üzere birinci zon için iki yüz altmış altı metrelik bir şey ortaya çıkıyorsa arkadaşlar siz bunu ikiye böldüğünüzde yüz otuz üç metre yapar. Yine yüz metrenin üzerinde kalır, yetersiz kalır. Bunu üçe bölersiniz, yaklaşık seksen beş doksan metre civarında bir boru döşersiniz. Yani üç modül arkadaşlar birinci zon için, tek modülle ikinci zon için yaparsınız ve dört ağzı bir kolektörle bu sistemi tamamen tasarlamış olursunuz.
Arkadaşlar ekstra olarak ortam sıcaklığını değiştirdiğinizde aynı şekilde bunların vereceği, yani ısı transferi miktarları da değişecektir. Ortam sıcaklığı bu nedenle önemli. Mesela bunu yirmi dört yaptığınızda ortama vereceği ısı miktarı düşecektir ve kalori açığı ortaya çıkacaktır. Bu nedenle abakları kullanmak, bu Excel dosyasından bunları takip etmek önem arz ediyor. Excel dosyasını isteyen arkadaşlar varsa benimle iletişime geçebilirler.